O zaman yeni bir soru daha. Güzel bir soru daha. Barbaros and Hüsnü yapıp bir şarkı süreci başlatalım mı?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Yani Barbaros'la beraber bir şarkı yapacaksınız. Bunu baştan aşağı kayda alacağız ama bu şarkının yapımı maksimum bir gün sürecek.
Tamam hadi gidelim yapalım.
Bugün yapıyor muyuz onu?
Bunu okeyleşelim, haftaya yapalım.
Tamam yapalım.
Tamam, okey. Haftaya bir günde şarkı yapmak gibi bir...
Barbo'yla da bunu yapabiliriz. Bunu belirle şimdiden, ben artık planlı çalışıyorum.
Ben artık planlı çalışıyorum.
Tamam, okey. Barba Başkan. Sabah kalkıyorsunuz abi, bir 15-20 saniye kendinizi alıyorsunuz. Ondan sonra ben kayda giriyorum.
Orada yönetmen sensin. Biz yönetmenin işine hiç karışmayız. Herkes kendi işini yapsın. Ben sabah kalkıyorum da Barbo öğleden sonra.
Kalkacak. Saat anlaşalım.
Ben erken uyanırım.
Sıkıntı yok.
Ben erken uyanırım.
Uyandığı anda dur hatırlatma kurayım telefonu bari. Yok ya, kurmuyorum.
Bak mesela yapmazsanız hafta sonu ben bu videoyu yayınlayacağım.
Tamam yapmadılar.
Kolpaya düşeceksiniz direkt. Direkt yani.
Tamam oğlum yapacağız. Manyak mısın oğlum?
Okey.
Yapacağız dediysek yaparız.
Nice.
Sikinti tinle.
Nice.
Yeah.